Sevgili öğrencilerimiz, Toros Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Yeni kayıt yaptıracak öğrenciler kayıtlarını nasıl yapabilirler? Üniversitemize iki yolla kaydınızı yapabilirsiniz. Birinci yol, online kayıt ile üniversitemize gelmeden kaydınızı yapabilirsiniz. İkinci yolda ise Bahçelievler kampüsümüzde bulunan Öğrenci İşleri Daire Başkanlığımızda kaydınızı yapabilirsiniz. Değerli öğrencilerimiz, öncelikle www.toros.edu.tr adresine girip ana sayfanın en üst barında yer alan kayıt işlemleri sekmesine giriş yapın. Kayıt işleri sayfamızda aklınıza takılan tüm sorulara cevap bulabilirsiniz. Öğrenci numarası veya TC kimlik numaranızla sisteme giriş yapabilirsiniz. Öğrenci numaranızı yan sekmede yer alan butona tıklayarak öğrenebilirsiniz. Açılan sekmedeki bara 11 haneli TC kimlik numaranızı yazarak öğrenci numaranızı kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Kayıt işlemleri sayfasında yer alan ön kayıt işlemleri sayfasına giriş yapın. online.toros.edu.tr adresinde bulunan bara 11 haneli TC kimlik numaranızı veya öğrenci no'nuzu yazarak sisteme giriş yapın. Öğrenci bilgileri, anket, ödeme bilgileri, online kredi kartı ödeme, gerekli belgeler ve yeni kayıttan oluşan 6 adımı sırayla geçiniz. İlk adımda öğrenci bilgilerini doldurunuz. İkinci adımda size yönlendirdiğimiz mini anketi doldurarak ilerleyiniz. Üçüncü adımda size en uygun ödeme seçeneğini belirleyiniz. Üniversitemizde 3 çeşit ödeme seçeneği bulunmaktadır. Banka aracılığıyla peşin ödeme. Yıllık öğrenim ücretinin tamamını peşin olarak ödemek isteyen öğrencilerimiz banka hesap numaralarına EFT veya doğrudan havale yapabilirler. Banka kanalıyla yapılan ödemelerde öğrenci adı soyadı, TC kimlik numarası bilgileri ve 2023-2024 öğretim ücreti açıklaması ile birlikte dekonta mutlaka belirtilmesi gerekmektedir. Peşin ödemelerde %10 oranında indirim uygulanmaktadır. Kredi kartı ile ödeme, online ödeme veya kayıt menüsünden giriş yaparak tek çekim veya taksitli olarak ödeme işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Kampüsümüzü ziyaret edecek olanlar ise kredi kartı ödemelerini kayıt merkezimizin bulunduğu Bahçelievler kampüsündeki Mali İşler Büromuzdan yapabilecekler. Kredi mevduat hesabı KMH ile ödeme. Türk Ekonomi Bankası TEB ile yapılan anlaşma gereğince öğrenim ücretinizi 10 taksitle ödeyebilirsiniz. Söz konusu KMH banka işlemleri bulunduğunuz kentteki herhangi bir TEB Bankası şubelerinden de yapılabilir. KMH ile ilgili tüm sorularınız için size özel müşteri temsilcilerine danışabilir, bu konuda detaylı bilgiler alabilirsiniz.
Beşinci adımda gerekli belgeleri nasıl teslim edeceğinizi belirleyin. Toros Üniversitesi 2023-2024 öğretim yılı kesin kayıt için gerekli belgeler: Lise diplomasının aslı veya fotokopisi, YKS yerleştirme sonuç belgesi, 6 adet vesikalık fotoğraf, nüfus cüzdanı fotokopisi, askerlik belgesi, şehit veya gazi yakını olduğuna dair belge. 6. ve son adımda açıklama kısmını okuyun ve okudum kabul ediyorum butonuna basarak kaydınızı tamamlayın.